Selam arkadaşlar. Biliyorsunuz gerçek hayatta futbolcu olma serisine başlamıştım. Dedim ki bunu neden oyunda da yapmıyorum? Neden oyunda da sıfırdan kariyerimi inşa etmeye çalışmıyorum? Bence güzel olabilir. Kayzeraldo Ronaldo gibi bir şey ortaya çıkarabiliriz. Bu seri hoşunuza giderse bunu devam ettireceğiz. Bakalım oyunda nasıl futbolcu olacağım? En büyük takımlarda bir Ronaldo mu olacağım? Yoksa gece kulüplerinden çıkmayan, kariyerinin içine eden rezil bir futbolcu mu olacağım? Tabii ki de olmayacağım ama göreceğiz. Ülkeni seç. Ben Türk. İsim soy ismi direkt Kayzer desek mi ya? Kayzer desem ne olabilir ki? Sadece Kayzer demek istiyorum. Karakterini yarat. Bu daha gelmemiş. Bu gelecekmiş. Oynayacağım ülkenin ilk olarak ben bir İspanya falan olmasını istiyorum ama bir Premier Lig de olabilir bak. Azerbaycanlı kardeşlerimizin bayrağı bile var. İspanya'da bir Madrid'i zorlamak istiyorum. Bakalım başarabilir miyiz? Tamam, Süper Lig'de. Bir de telif yemeyelim diye liglerin isimlerini değiştirmişler. Becerilerimizi buradan veriyoruz. Ben Ronaldo gibi şut çekmek istiyorum abi. Ronaldo gibi ben vurdum mu koyacağım ya. Geç. Espanyol Catalunya bir yıllık. Bunların hepsi bir yıllık sözleşme. Gol başına bonus her şeyde aynı zaten. Espanyol'da başlayalım o zaman. Başlamak için sabırsızlanıyorum. İmzayı attık. Hocanın sana olan inancı tam. Bu güveni nasıl geri ödeyeceksin? Sıkı çalışarak ve takımın vazgeçilmez bir parçası olarak. Hocanın bana gösterdiği güven azime ve hırsa dayanıyor. Bunu söyledim. Güzel, artı bir puan kazandık hepsinden. Futbol etrafında dönen bahis ve şike hakkında ne düşünüyorsun? Ben diyeceğim ki biri eğlence, diğeri suç, bunu düşünüyorum dedim. Şöhret arttı, basında kötü bir yankı uyandırdık. Bu takıma katılma sürecinde en çok seni ne motive etti? Bu kulübün hedefleri büyük, tarih yazacağım dedim. Verdim motivasyonu. Yeni transferden bahsediliyor hakkımızda. Bu da Messi zaten herhalde. Burası evim. Top fırlat. Evin içinde top mu oynuyorum? Evin içindeyken yaptığım... Şuraya bir tane isabet ettirebilir miyiz? Ya ben futbol simülatöründe ne yapıyorum ya? Evine biraz renk kat diyor ya. Bence gerek yok. İlla evime bir şey almak zorunda mıyım? Ama mentalitemiz önemliymiş. Satın aldım, bir tane televizyon koydum buraya. Yaşımız 18'den başladı. Şu an futbol becerilerimiz falan her şeyimiz böyle. Şuraya da şöyle bir kahve makinesi alalım. Ne kadar param var lan benim? Paramı göremiyorum. Ucuzlarından alıp koyalım da. Gol attıkça arttırırız. Mütevazı bir otel odası gibi evimiz var. Arabam yok değil mi? Bir araba almamız şart. Şimdi burada mağaza var. Buraya tıkla diyor. Telefon satın alacakmışız. Kral bana bir tane telefon verir misin? Zaten telefonum var, kilitli diyor. Ben niye geldim o zaman buraya? Sosyal medyada aktif olmamız şart bir futbolcu olarak. Ya şu tip ne? Şu tipi falan bir değiştirebilir miyiz? Hakkında yaz. Bugün çimlere bastım, çocukluğumu hatırladım. Bas. Taraftarlara güzel bir tweet yolladık. Taraftarlar beğendi, like'ladılar. Güzel. Şimdi buradan çıkabilirmişiz. Tekrardan evimize geldik. Günü bitirmek için yatağına yat. Yarın antrenmana gideceğiz. Erkenden Ronaldo gibi olmamız lazım. Erken yatıp erken kalkacağız. Antrenmanları da boşlamayacağız. Sesin nereden geldiğini bul. Bu nasıl bir ses? Ne oluyor oğlum? Bu kim?
Sen kimsin? Sen kimsin? Evime nasıl girdin? Burada ne işin var? Sakin ol dostum, ben yeni takım kaptanım. Evime nasıl biri girebiliyor abi? Bu nasıl bir güvenlik ya? Kaptan günaydın da evime nasıl girdin? Ödümü kopardın. Anahtarlarını takım hocamızdan aldım. İlk antrenmana geç kalmanı istemedik. Kişisel algılama. Sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu benim evim, bu benim alanım dedim. Kavga edeceğim bununla. Haklısın, sınırlarını ihlal etmek istemezdim. Bu hocanın fikriydi. Hocaya da başlayacağım şimdi. İlk olarak bir sıçmamız gerekiyormuş. Hemen tuvalete bir gidelim. Boşaltım işlemini gerçekleştirdik. Travmalı bir uyanış. Buzdolabından ya şunu kapat. Kapat şunu. Kapat. Ve eve gelmiş sabah köründe. Şuradan bak, radyo açacaksın. Bununla beraber mis gibi yaparsın ne yapacaksan. Salata. Salata hazır olacak şimdi. Yedik. Bir de kahve yapalım. Americano iyidir. Tamamdır, kahvemizi de içtik. Antrenmana gidip ortalığın içinden geçeceğiz şimdi. Bak yine televizyonu mu açtı bu? Kapat şu televizyonu, kapat. Evden çıkıyoruz. Sen de evden çıkarsın inşallah. İşte güzel, benim istediğim şeyler bu. Ne oluyor? Buraya doğru mu koşacağım? Oğlum bu nasıl bir koşuş? Tutorial kısmını okumadım. Gerçek bir futbolcu bunları okumaz. Oo, üst direk. Güzel güzel güzel. 90'lık çaktık. Bunları maçlarda yaparsam fena. Skills'lerimi görüyorsunuz değil mi? 530 puan falan yaptık. Şuraya da vurursam 540. Ortanın bir tık üstü çalıştık. Şimdi burada teknik çalışacağız. Barajların üstünden vurmam lazım. Güzel, ben böyle vura vura. Ama bak burada falsolu vurman şart. Bu da iyi gitti. 610 yaptık barajlı versiyonda, güzel. Bardaki ilk gününüzü... Hayır. Gerçek bir Cristiano bunu yapmamalı. Ben bardan geri gitmek istiyorum. Burada kimseyle tanışmak istemiyorum. Ama mecbur tanışmamı istiyor. Erkeklerle tanışalım. Selam kral. Ne iyi ettik de geldik. Transfer sürecinin stresini atmam lazım cidden. Bilirim o stresi. Bu da takım kaptanı. Değişik bir kaptan bu. Tamamen salma kendini yeter. Doğru söylüyorsun. Erken ayrılmak iyi olabilir. Aynen öyle. Dengeyi bul yeter. Arada böyle rahatlamaya ihtiyacı oluyor insanın. Aynen öyle. Takıl biraz, kim var kim yok bir gezin bakalım. Kızlarla tanışmak istemiyorum. Şurada oturup zaman geçirelim. Hiçbir şey yapmayalım. Bardağı bırak abi. Ronaldo içmemeli bunlardan. Telefonu çıkaralım. Bir selfie çekinelim şöyle bir. Lan bu nasıl bir selfie? Lan kadını mı çektik biz? Ha şöyle yapalım, güzel. Mis gibi hiçbir şeye bulaşmadım. Şimdi evime gidiyorum. Natasha mı? Hayır. Spor salonunda fiziksel özelliklerini geliştirebilirsin. İşte benim istediğim aktiviteler bu. Biraz açlık var bizim adamda. Ne yiyebiliriz? Şöyle bakalım. Salata iyidir ya. Enerjimiz de yerinde. Yemeğimizi de yedik. Tamam, şimdi spor salonuna. İşte bu ya. Benim istediğim yer burası. Ben bayağı abandım şu anda. Sağ sol. Manzara karşısında yardırıyorum. Manzaramız çok fena. Manzara da koşulur. Bas! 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 Hatta şöyle ikisine iki parmağımla falan basayım böyle bir. Az kaldı zaten. 3, 2, 1. Güzel koştuk. Şimdi biraz kas mas çalışalım. Dumbbell'larla çalışıyoruz. Bas!
Bas. İşte böyle aslanım, devam. Bunu yaptık. Şimdi biraz bench mi basacağız? İp atlayacağız. Atlayalım. İyidir. Şu an çeviklik ve fitlik katıyor bize. Güzel. Tam yeşil yerlerdeyken basacakmışız. Bunlar kolay. Bunu fena yaptık. Hoşuna gitti. Şimdi buradan statümüze bakacağız. Fiziksel olarak falan buradan her şeyimizi görebiliyoruz. Sakat değiliz Allah'tan. Şöhretimiz seviye 1 daha. Tamam, bugünlük spor yeter, iyi bastık. Bak burada ne diyor? Acı yoksa gelişim de yok diyor. No pain no gain. Samiro Torres. Merhaba, seninle karşılaştığıma çok sevindim. Sahadaki performansın etkileyici, güzel oynuyorsun. Sanırım futbolla ilgileniyorsun. Evet, ben de sektörün bir parçasıyım. Bak, performansa yönelik bir takım ilaçlar diyor. Doping, moping, bunlar hiç bulaşmayacağız. Dopingle neden ilgileneyim? Teklifinle ilgilenmiyorum diyeceğim. Bu adama da bulaşmayalım. Burada bir duş alalım. Antrenman maçı. İlk başına hoş geldin. Bu yeni takımında yapacağım bir antrenman maçı. Maç sırasında şut atma, rakibin üzerine müdahale etme veya rakibin üzerinden geçme gibi aksiyonlara dalma şansın olacak. Ronaldo skillslerimi izlemeye hazır mısınız? Başlıyoruz. Şimdi Ronaldo skillslerime hazır olun. Bak şöyle bir sağ bir sol, off. Cristiano Kayzer aldı. Ah be, güzeldi. Gel lan bir daha. Şöyle bir sağ bir sol. Şöyle hop, sol tarafımı aldım. Kaleci iyi kurtarıyor. Sol tarafa çektim topu bir daha. Ah, hele şükür. Bazen risk almanın önemli olduğu anlık kararlarla karşı karşıya kalırsın. Böyle anlarda mükemmel zamanlama ihtiyacın olacak. Düğmeye tam zamanında bas. Ne bir saniye erken ne bir saniye geç. Tamam. Bence güzeldi. Şimdi serbest vuruş yapacağız. Falsolu bir şey. Aa, direkt oldu. Böyle çalım yapmak için de yeşil kısımlardayken basmam gerekiyormuş. Aynen, bir sağ bir sol Ronaldo çalımlarını çaktık şimdi kaleye. Güzel. Bunu maçlarda yaparsam içinden geçerim rakibin. Şimdi eve gidiyoruz. Sağda solda oyalanmayacağız. Biz bir kariyer inşaatı yapıyoruz. Hemen yat. Sabahtan bir tuvalet yapalım. Bizim adamın çok pis bir sıçası var. Bugün senin izin günün. Ne yapmak istediğini seçebilirsin. Gidip gym'de basacağım. Şöyle bir çişimizi yapalım hemen. Hemen güzelce bir salata yiyelim. Ben salatayla besliyorum bu adamı. Gayet de doyuyor. Tamam, yemeğimizi de yedik. Hemen gym'e gidiyoruz. Fitlik ve dayanıklılık arttıracağız şimdi. Hadi biri zorluyoruz. Hadi. Ah be, biri zorluyorum. 2'ye kadar geldim burada da. Güzel. Ben şu an karakteri var ya, izin günlerinde falan buralarda bastıra bastıra, bak kız var. Konuşmayacağız. Kızlarla şu an oyalanmamamız lazım. Ronaldo olmak istiyorsak Ronaldo mentalitesinde basmamız lazım. Futbolculuk kolay bir şey değil. Top fırlatalım şu. İyi misin? İyi misin? Bilerek yapmak istememiştim. Şuna bir tane atsak. <laughs> Niye böyle bir şey var? Adam Benzema'ya benziyordu lan. Bununla da konuşmayacağım. Al koş. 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 Headshot. Sana da headshot. Duşumuzu da aldık mis gibi. Bugün bastık. Şunu kafaya da bir tane atalım, bana salak salak şeyler söylüyor. 7K paramız varmış. Hep salata yiyoruz zaten. Salataya gitmiş paralar. Şöyle bir kendimiz çekelim ya. Şu krallığa bakar mısınız ya? Serbest antrenman yapalım biraz. Ne yapıyor kaleci? Kaleci tutsana topu. Sen ne yapıyorsun? Bak şöyle 90'a. İyi kurtarıyorsun ha kaleci, gel. Serbest antrenmanda kendimizi geliştireceğiz. Nasıl daha isabetli vurabiliriz, vuramayız ona bakacağız. Ronaldo gibi vuracağım. Prime Ronaldo'nun vurduğu şutlar.
Çok kötü gitmedi. Kendimizi bayağı bir güçlendirmemiz lazım. Normal çok sert gitmemesi. Fena değil. Eve geldik. Tekrar yatıyoruz. Bizim şu an karakter genel olarak mutlu. Kariyerimizi inşa ediyoruz. 14-0'da bir dostluk maçımız var. Dostluk maçımız başladı. Biz şu an oyunda değiliz. İlerletelim şöyle 10x. Beni maça sok. Top geldi. Şut! İşte bu kadar. Güzel. Gol sevinci. Eller yukarıya Messi gibi sevindim. Top gelsin bir tur daha. Şu an biz yeniyoruz. Hadi. Oo, tam 90'a. Sevin. Bir tur daha kayalım, bir şeyler yapalım. Neymar gibi sevindik bu sefer de. Garip garip sevinçler yapıyoruz. 3-2 oldu ha. Bana top vermeniz lazım beyler. Ben iyi vuruyorum. At bana. At gönder. Gol bu. Kaleci iyi kurtardı. Hat-trick yapmam lazım, gönder. Rovaşata ile bizim kaledeki topu kurtardım az önce. Kafalık. Lan nereye atıyorsun? Şu hat-trick'i yapmam lazım artık, hadi. Hadi aslanım dayan. Kaybettik. Topa sahip olma falan bizde daha yüksek. Ben biraz daha yatacağım. Ben kendimi hiç yormuyorum. Mis gibi antrenmanlarımı yapıyorum. Mutluluğum azaldı gibi lan, dur bir yemek falan yiyelim. Tamam, toparlıyoruz, bir tuvaletimizi yapalım hemen. Mutluluk gelsin. Evet, mutlu oluyoruz şu an. Yemeğimizi yiyelim hemen. Salata yiyeceğiz tabii ki de. Salatamızı da yedik. Şimdi gym'e. Bu arada koşu bandını artık fullledik ha. Hadi biri yapmam lazım. Fullledim. Çok güzel. Dayanıklılığı falan her şeyi arttırdık. Şuna bir top fırlatalım, çekilin. Sen de bir çekil. Ben burada fitlik kasacağım. Bunu da bir yaptık. Şu an var ya Ronaldo oluyorum bak. Şu an Ronaldo olmaya başladım. Bunu da bir yaptık. Bunlar bayıldı. Bu da gitsin. Sen de bir git. Sen de git. Oturup durma orada. İp atlamayı bakalım normale getirdim. Normal ne kadar zorlayacak bizi. Birazcık daha hızlı geliyor o kadar. Bundan bir yaptık. Şu an bizim karakter Ronaldo oldu. Birinci bölümden Ronaldo yaptık adamı. Bak şurada aynı adam duruyor mu? Kafasına bir şut çekeyim. Aa, pam! Hadi git. Öyle de duşumuzu alacağız mis gibi. Güzel gidiyoruz. Skills'lerimize bir bakalım ya. Bak fiziksel özellikleri görüyor musunuz? Fitlik falan şu an çok iyi. Ne oldu, konuşamıyor mu adam ol? Eve gidip bir tur daha uyuyoruz. Ben asıl maçı bekliyorum şu an. Bu senin ilk maç günün. Çok heyecanlıyım. İlk maç günümde inanılmaz performans yapmak istiyorum. Dur tuvaleti falan yapmadık heyecandan. Salatamızı yiyeceğiz. O salata hem ekonomik hem doyuruyor, güzel. Bak salata yiyerek maça gidiyorum. Göreceksiniz etkisini maçta. Karnımı da aşırı doyurmadım bilerek. Takım otobüsüne gidiyoruz. Biraz hafif aç olmak iyidir maçta. Daha hızlı falan koşarız. Evet, stadyuma geldik. Merhabalar, röportajlar veriliyor. Takımı yeneceğim lan. Şu ayıları yok edeceğim. Bam. Burada böyle top atarım. Beni delirtmeyin. Sen de bir çekme milleti. Siz de bir susun. Sen de bir sus. Soyunma odamıza bir gidelim. Takım. Kazanıyor muyuz? Formaları giydik. Hoca burada taktik anlatıyor. Hoca taktik maktik yok.
Hoca dağ gibi. Hocayı kimse deviremez diyor yani kısaca. Taktikleri aldık, çıkıyoruz. Hazırım. Su! Bu her zaman benim için bir hayaldi. Ve şu an gerçek oldu. Bizim taraftarlar iyi ya. Ama şu ayıların taraftarları da bayağı var bak orada. Maç başladı. 12'si aldım. Bana seri top getiriyorsunuz. Gol attılar. Hemen gol atmamız lazım. Yolla topu, yolla, boşum. Kalecinin üstüne niye atıyorsun? Bana atsana işte, şöyle vururum gol olur ya. Sevinelim, Messi sevincimizi bir yapalım. Topa sahip olma bizde daha yüksek. Almamız lazım. Teknik direktör konuşuyor. İkinci yarıda daha agresif olmalıyız. Gol bulmamız gerekiyor. Anladım hocam, rakip savunmayı zorlamak için daha fazla fırsat oluşturmaya çalışacağım dedim. Adamlar iki tane gol attı üst üste. Biz maçı kaybettik şu anda. Yolla topu. Yine gol. Ben bu maçta üstüme düşeni yapıyorum bu arada da takım biraz kötü çıktı. Bir top daha yollayın. Bizimkiler gol attık. Gol attık. Yolla topu bana. Tüm sorumluluk bende şu an. Tam zamanında çalımımı attım. Bir sağa bir sola çektim. Kayzer aldı, Ronaldo! Hat-trick yapıyor. O ikonik Messi sevincini de yapıyor. Ve 5-4 o ayıları aldık. Maçın yıldızıyız. Şu an şöhretim bir artmıştır var ya. Şu an bir şöhretim artmıştır. Maçın adamıyız. Yıldız doğuyor. Çok iyi ya. Aldık maçı. Helal takım, iyiydiniz. Başardık. Hep beraber kazandık. Şimdi şampanyayla kutluyor. Ronaldo böyle kutlamıyor. Ben Ronaldo'nun izinden giden biri olarak böyle kutlamamalıyım. Maçın adamı kupamı da verdiler bana. Eyvallah kral, sağ ol. 5-4 aldık. Maç puanımız bayağı iyi. Şöhretimiz güzel arttı. Paramız da güzel arttı. Güzel oynadıkça para da artıyor. Bunlar hep gym'e gitmenin faydası. FC Barcelona şu an 3 puan. Real Maravilla. Ve şu an ligde gol kralıyız. Biraz gym'e gidelim ya. Ben bir gaza geldim. İyice bir Ronaldo olmak istiyorum. Bas. Normal seviyede koşuyoruz. Yardır. Bas. Hedeflerimiz büyük. Şu rekorumu kırdım. Hem de normal seviyede olandan. İyi koştuk. Hadi dayan. Dayan. Tamam, bitti. Bayağı iyi yaptık. Şu an hepsini fullüyorum yani. Bak şöyle bir kariyere bakalım. Şu an bayağı iyiyiz abicim. Şutu görüyorsunuz mu? 66. Bir koyuyorum gidiyor rakipler. Sosyal kısmında her şey dengede, güzel. Şöhreti arttırmak istiyorum. Fitliğimiz 74 oldu zaten. İnanılmaz bir fitlik var şu an. Siz bir gidin, odaklanamıyorum. Kral sen de git. Bunu da normalde yapalım. Hadi. Hadi şu 3'ü yap en azından. Hadi bas. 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 Hat-trickleri hatırla. Tamam, 3'ü yaptık, güzel oldu. 3 de kazandık. Fitlik de kazandık. Biraz ip atlayacağım. Hiç millete bulaşmayacağım. Kendi halimde ben mükemmel. Hiç millete bulaşmadan sadece sporumuzu yapıyoruz şu an. Ve faydalarını gördük zaten geçenki maçta. Çok güzel. Çeviklik, fitlik her şey arttı. Bir tur daha bakalım şuna. Fitlik 82 olmuş zaten. İnanılmazız şu an. Sen de bir git şuraya, her geldiğimde telefonla konuşuyor ya. Oh, şöyle duşumuzu alacağız. Gün yorgunluğunu üstümüzden atacağız. Elinde de hala telefon duruyor. Telefondan bana ulaş mı diyorsun? Protokol hatası. Ne protokol hatası?
Gönderdim. Protokol hatası. Oyun bug'a girdi. Neyse bu yatsın burada. Eve gidip direkt yatıyoruz ve günü bitiriyoruz artık. Uyumak için çok erken. Biraz vakit öldürelim. Uyumak için çok erken diyor. Zaten bugün yatamıyoruz. Şu an sabah olmuş. Eve yeni dekorasyon şeyleri alabiliriz. Dizüstü bilgisayar daha gelmemiş zaten oyuna. Dekorasyondan şuraya bir halı koyalım ya artık. Güzel bir halı koymak istiyorum. Yuvarlak gider buraya. Yuvarlaktan koydum. Şuraya da şöyle bir ışıklandırma alalım. Evin her yerini bir dekore edelim de bizim adamın bir içi açılsın. Şu paraları harcayalım. Normalde zehirli bir bitki bu arada. Şuraya da şundan koyalım. Güzel. Ev biraz daha ferah oldu. Buraya tablo asalım. Motivasyon sözleri yok mu? Futbol koyabiliriz. Al futbolu koy. Unutma futbolu hiçbir zaman. Tuvalete bir şeyler alabiliriz belki. Elimizi yüzümüzü de bir yıkayalım şöyle. Odama ne alabilirim ki? Odama da çiçek falan koyayım. Şundan koydum güzel duruyor diye. Şuraya bir tane gece lambası. Bundan aldık. Şundan koydum hadi. Oo bak odam güzel oldu şu an. Küçük bir bitki koydum şöyle. Mis gibi oldu burası. Adam biraz mutlu olsun, içi açılsın eve geldiğinde. Işığımız bile yokmuş. Bak ışık koyalım bir tane. Şundan koyduk, güzel bir şey. 5K paramız var hala. Adamı biraz şımartmak istedik. Şu an televizyon değişimine gerek yok zaten. Çok da bir şey fark etmiyorlar. Şöyle oturup burada dinlen. Yeter. Güzeldi. Birinci bölümden fitliğimizi bayağı bir 100'e kadar getirdim. İlk resmi maçta hat-trick'i çaktım. Bayağı güzel oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve buradaki kartlara tıklayarak diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.